Sevgili dostlar, hoş geldiniz hepiniz. Yeni haftanın Spor Toto programına bildiğiniz gibi milli araya geldik ve milli arada çoğunuz Spor Toto değerlendirmesi yapmıyor, çoğunuz yapıyor. Geçen hafta bildiğiniz gibi güzel bir hafta geçirdik. Bildiğiniz gibi ilk iki karşılaşmada kötü sonuçlar almış gibi gözüksek de daha sonrasında beklediğimiz sonuçların çıkmasıyla beraber ki genel kamuoyuna bakıldığında da yine çok fazla 14-15'i yakalayan vardı görmüş olduğunuz gibi. Geçen haftayı dediğim gibi güzel geçirdik ama bu hafta tabii kazanabilmesi açısından neler değerlendireceğiz birazdan konuşacağız ama çok fazla teknik taktiği konuşamayacağız. Neden konuşamayacağız? Çünkü milli takımlar. Yani kulüpteki oynayan oyuncular işte geliyorlar milli takıma. Efendim 2 tane idman, 3 tane idman, ondan sonra maça çıkmaya çalışıyorlar falan. O yüzden bunlar üzerinde çok fazla teknik taktik üzerinde değerlendirme yaparak tabii ki de Toto değerlendirmesi yapmamız imkansız gibi gözüküyor. Ama şöyle hızlı bir geçeceğiz. Sizle beraber programlarımıza devam edeceğiz. Tutto Lig var, sorumuz var, onu da aktaracağız ve siz sevgili dostlarımızdan da 25 dakika sürecek zaten program, çok sürmeyecek. Yine güzel beğeniler bekliyoruz. Son programa göndermiş olduğunuz çok güzel beğeniler vardı. 1600 seviyesinde ve 19.000 seviyesinde de kanalı, daha doğrusu programı takip etmişsiniz. Bu yüzden de sizlere programın başında çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Her zamanki gibi ellerinize kollarınıza sağlık, hakkınızı helal ediniz efendim. Çok teşekkür ederim. Faydalı olabildiklerimiz vardı. Onların da çoğundan çok güzel mesajlar gelmiş. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Geçen haftaya baktığımızda şöyle hemen kısa bir şekilde değerlendirelim. Mesela Kasımpaşa Trabzon maçında biz Trabzonspor'a gitmedik. Kasımpaşa tarafına gittik. Kasımpaşa dağıldı. Trabzonspor 4 kere geldi, 5 kere geldi. Hepsinde golü buldu. Maçı izlemişsinizdir, takip etmişsinizdir. Patlama maçlarından bir tanesi olsa bile ben Kasımpaşa'nın oyununa güveniyorum diye sizlere belirtmiştim. Zaten ben de Trabzon'a gitsem, efendim ben de Rize'ye gitsem ya da diğerlerinde tamamıyla favorilere gitsem 15'e şu fiyatları vermiş ya, 140 bin civarında ya da kolonda isabet etmiş. Ondan daha az da verebilirdi. Bizim tahmin ettiğimiz gibi de olabilirdi. Aslında buradan da Toto'yu yakalamaya çalıştık. Birçok karşılaşmadan, sadece bu iki karşılaşmadan değil ama genele bakıldığında Toto'yu yakalamaya çalıştık. Yoksa hepsinin Toto oynayıcısıyla birlikte aynı yere oynanmasını burada oturup değerlendirirsek sizle beraber zaten 12-13 her türlü gelebilir. Devrederse devretti, biz de bilemedik diyebiliriz. Ama devrettiği haftalarda bile ne kadar fazla başarı sağladığımızı görebiliyorsunuz. Özellikle son 3 sezona baktığımızda muhteşem gidiyor. Bu iki maç dışında herhangi bir problem yaşamadık efendim. Çok güzeldi. Konya mesela önemliydi. Deplasmandaki sürprizi. Pendik'in 0'la sürpriz yapabileceğini sizlere aktarmaya çalışmıştık. Galatasaray'ı 2 olarak geçtik. Tek geçtiğimiz maçlardan bir tanesiydi. 0 Kayserispor mesela. Antalya Kayseri. Bu önemliydi bizim için. Bu maçın berabere düz olarak biteceğini belirtmiştik. Burada Antalyaspor'a çok fazla oynandığını da belirtmiştik siz sevgili dostlarımıza. Beşiktaş'ı yine söyledik. Samsunspor maçı noter ne yazık ki. Bunlar oynansaydı keşke. Aşırı yağmurdan dolayı oynanmadı biliyorsunuz. Ankaragücü Fenerbahçe. Fenerbahçe sıkıntı yaşayabilir dedik. Ankaragücü'nü izledik değil mi? Önemli olan bu. Ankaragücü'nün oyununu gördük. Fenerbahçe problem yaşadı maç boyunca. Hatayspor Adana Demirspor maçı 0 son anda geldi. Az kalsın gidiyordu orada da. Mönchengladbach Bayern Münih analiz programımızda bir tarihi bir analize imza attık orada. Mönchengladbach'ın ilk golü, ilk yarıdaki golü sonradan Bayern Münih maçı döndürecek diye. Tabii burada da 1-2'yi mutlaka işaretlememiz gerektiğini söylemiştik. Çok sürpriz yapıyor çünkü diye. Ama biz alırsak Bayern Münih'i alacağız dedik burada. 2'yi işaretledik. Lyon anlattığım gibi herhalde değil mi? Maçtan sonra kale arkası tribün lideri oyuncuları çağırdı megafonla. İşte bunu anlatmaya çalışmıştım. Görmüşsünüzdür. Yani bu böyle olmaz dediler değil mi? Maça çıkıyorsunuz. Tekme topu herkese, topun arkasına geçiyorsunuz. Önde oynama gibi bir niyetiniz yok. İşte Paris Saint-Germain burada patlamayı da yaptı. Arsenal United maçı yine geçen haftaki Tottenham Manchester maçı gibi benim adımdan çok önemli ve sizlere doğru bilgiyi verdiğimize de inanıyoruz. Tabii maç United'a da dönebilirdi. O da var. Son dakikalarda Arsenal kazandı ama biz burada bu kadar büyük bir maçta hiç onu bunu alın falan demedik. Doğrudan Arsenal'ı tek olarak işaretledik. Atletico Madrid maçı Noter'le 0 olmuş. 1-0 olabilir dedik ama ben 1 alacağım demiştim bu maçı. En fazla 0 olur seviye karşısında diye söylemiştik. Ve Roma Milan maçını 0 aldık ama sürpriz oynayacaklar. Anlattık detaylarını, Milan tarafını işaretlesin dedik. Bu arada bir arkadaşımız yazmış bize sayenizde kazandım 15'i yakaladım diye. Estağfurullah, bizde bir alakası yoktur. Kendi düşüncelerinizle birlikte işte Kasımpaşa Trabzon maçında Trabzon'u siz kendiniz yazmışsınız mesela. Ya da Rize'yi de oradan siz kendiniz yazmışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden bizle ne yatışınızın ne tutuşunuzun hiçbir önemi yok efendim. Bunu da yine programın başında söyleyelim. Gelelim Tutto Lig'e. Tutto Lig'imiz devam ediyor. Puan durumunu bir Bora'dan alalım. Bildiğiniz gibi önemli hediyeler var. Sezon sonunda sevgili dostlar, sezon sonunda tekrardan hatırlatalım. Hatta biraz daha büyüt istersen Bora, arkadaşlarımız görsünler. Atistics.org üzerinde açıklanıyor. Tutto Lig menüsüne bastığınız gibi görebiliyorsunuz panoramayı, puan durumunu. Yıl sonunda Süper Lig'in son haftası bittikten sonra kaçıncı haftaya denk gelecek bilmiyorum.
Birinci arkadaşımıza Asus Gaming Laptop hediyemiz var. Bu birinci hediyemiz. İkinci hediyemiz son nesil iPad hediyemiz var. Üçüncüye de 2 adet forma hediyemiz var. Bu lige katılım gösterirseniz kanalımızdan kazanabileceğiniz hediyeler bunlar efendim. Şu ana kadar birinci sırada görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle bakalım. Akan Yükselen Bey var ama 5 puanlı Ayberk Bey, Yusuf Bey, Gökhan Bey, Ramazan Bey, onun dışında Tutto League Champions var mesela bir tane 6. sırada. 7. sırada Winner Birey var. Yine 5 puanla Mr. Kaan'ı görüyoruz. Zilfred Vaha var mesela 9. sırada. Bunlar 5 puanda birinci. 3 puanda olan arkadaşlarımız da var. 18. sıraya kadar gidiyor. Yani henüz bir şey kaçırmış değilsiniz efendim. Her an katılım gösterebilirsiniz. Puanları belirtiyorum, söylüyorum zaten. Mesela bu haftaki soracağımız puan, hemen ben şöyle ekrana vereyim. Evet, Bora çok güzel bir şekilde puan durumunu da getiriyor. 4 puanlık bir sorumuz var. 2 beraberlik ve 3 galibiyet istiyoruz siz sevgili dostlarımızdan. 2 beraberlik, 3 galibiyet istiyoruz ki neden bunu istiyoruz? Tamam, puan durumu yeterlidir. Arkadaşlarımız atistics.org'dan girerek zaten görebilirler. Niye 3 galibiyet istiyoruz? Çünkü çok galip gelebilecek takım var milli aralarda, değil mi? Şimdi biz konuşmayacağız zaten maçlar üzerinde. Çünkü bir hafta değil de bir fikstür oynanacak. Ondan sonra gene oynayacak olan takımlar da var. Bazıları yine iddaa analiz programımızda yaptığımız gibi Cuma günü de başlayacak. O yüzden hızlı bir şekilde karşılaşmaları değerlendireceğiz ve sonlandıracağız. Bu milli aralarda biliyorsunuz çok fazla konuşmuyoruz mücadeleler üzerine. Neler olabilir onlardan bahsedeceğiz. Biraz da tahmin üzerinden. Pek hani benim stilim değildir ama bu şekilde yapacağız. Mecburen bu şekilde yapacağız. Çünkü dediğim gibi konuşacak bir şey yok. Bir referans yok. Öncekiler var ama öncekiler şu an itibariyle bir referans sayılamaz biliyorsunuz. Evet, beğenileri gönderdiyseniz arkadaşlar yine çok teşekkür ediyorum. Eleştiri boyutunda yorumlarınız varsa da video bittikten sonra yorumlara yazabilirsiniz. Ama iyi beğeniler bekliyoruz ki sürekli olarak yine hem Tutto Lig'de hem Süper Lig formatımızda karşınızda olmaya devam edelim efendim. Çok da teşekkür ediyoruz bunlar için. Evet, 2 tane beraberlik ve 3 tane galibiyeti canlı yayın bittikten sonra yorumlara yazarsanız çok çok memnun oluruz ve 4 puan alacaksınız efendim bu hafta itibariyle kazananlar. Yani bir anda ikinci, üçüncü sıraya çıkabileceksiniz. Önümüzdeki hafta belki birincinin de önüne geçebilme fırsatı olacak tabii ki de. 7 puanlık sorularımız da olacak, 10 puanlık sorularımız da olacak. Bunları da belirtelim siz sevgili dostlarımıza. Evet, başka hatırlatacağımız bir şey yok zaten ve başlayalım. Evet sevgili dostlar, Türkiye-Ermenistan analiz programında aktardım. Detaylarını zor geçebilecek bir mücadele olduğunun altını çizdim ve bunun nedenleri arasında Ermenistan'ın geçiş oyunuyla alakalı da bahsettiğim şeyler oldu. Türkiye'miz kazanacaktır diye düşünüyorum ama sonlara doğru zor kazanacak diye düşünüyorum. Ancak tabii ki de Toto'yu özellikle milli arada bütçeli oynamadığımız için, böyle bir stratejiyle ilerlediğimiz için, çok kişinin tutturabilme ihtimali olduğu için bu karşılaşmayı Türkiye'nin galibiyetiyle birlikte tek olarak değerlendiriyoruz efendim. Devam edelim. Anlattığım detaylarını analiz programımızdan, futbol analiz programımızdan takip edebilirsiniz. Yayınlandı kanalımızda.
Slovakya ile Portekiz oynayacak. Tabii Slovakya Portekiz'in karşısında durarak oynayacak bu mücadeleyi. Grubundaki puanı şuymuş, buymuş falan bunlardan bağımsız olarak konuşmak gerekiyor. Öncelikli olarak şundan bahsediyoruz her zaman. Bir milli takımın potansiyeli önemlidir. Diğer takıma karşı ne yapabileceği konusunda. Oyunu çekebilecek olan taraf Portekiz. Net bu ve Ronaldo'lu dönemden sonraki, Ronaldo bile oynasa, Ronaldo'lu dönemden sonraki şu andaki milli takıma baktığımızda Avrupa'nın Fransa ile birlikte en önemli milli takımlarından bir tanesi olduğu gözüküyor. Kadro açısından değerlendiriyorum sevgili dostlar ve biraz da oyun. Yani kadro çok iyi olabilir ama oyun oynayamaz takımlar. Ama burada öyle bir kadro var ki bu kadronun hakkını veren bir Portekiz milli takımı son dönemde görüyoruz. Yeni jenerasyonun da işin içine girdiğini gördüğümüzde de oldukça kaliteli bir Portekiz milli takımının olduğunu biliyoruz. O yüzden Slovakya'nın bütün maç boyunca gol yememeye çalışacağını söyleyelim bu mücadele genelinde. Ancak yine de fizikli oyuncuları, alanı iyi kapatabilen bir milli takım olduğundan dolayı Portekiz'in böyle Azerbaycan maçları falan da vardı hatırlayın. Çok çokça var. İşte 20 pozisyona zaten girecek bu maçta. Atabilecek mi atamayacak mı? Bunlar biraz soru işareti olduğu için Toto açısından beraberlik çıkabilir diyoruz efendim. Ve 0-2'yi burada işaretliyoruz. Yani çift hakkımızı burada kullanıyoruz. Tabii şununla alakalı soranlar da oluyor. Ya hiç kapatmıyor musunuz yazmış mesela bir tane arkadaşımız. Hayır efendim. 3,5 yıldır Toto programı yapıyorum. Bir kere kapatın diye de söylemedim ve kapatmıyorum da. Bu yönde de oynamıyorum. Bilginiz olsun. Erdal Bey'e de sevgilerimi saygılarımı iletiyorum. Devam edelim. Azerbaycan Belçika. Çok net favori burada tabii Belçika. Azerbaycan'ın sürpriz yapabileceğini konuşabilir miyiz, konuşamaz mıyız? Bundan önceki programlarımızda milli takım seviyesinde özellikle değerlendirirken bazı maçlarda güvendiğimi de söylemiştim Azerbaycan'a ama Azerbaycan, can Azerbaycan ne yazık ki bence hani şöyle de bir yorumda yapmıştım. Belçika eski Belçika değil, zor kazanıyor maçlarını. O yönde de futbol analiz programlarımda Belçika'nın aleyhine de tersine de çok fazla değerlendirme yapmıştım. Hatırlayacaksınız ve başarılı olduğumuz maçlar da vardı. Kazanır dediğimiz maçta da nasıl zor kazandığını da yine hep beraber takip etmiştik. Hatta bir deplasmanda 1.90 orandan kazanmıştık hatırlayacaksınız. Yakından takip edenler iyi hatırlayacaklardır. Azerbaycan'ın son dönemdeki potansiyelini ben ne yazık ki çok iyi bir şekilde görmediğimden dolayı Belçika tarafına tabii ki de herkes gibi işaret koyacağım. Ama bazı kolonlarımda, bazılarında, hepsinde değil, %30 olarak söylüyorum ya bazen bunları değerlendirme altına aldığımda %30'unda kolonlarımın özellikle işte böyle 64'ler seviyesinde yapmış olduğum iki tane kolon olabilir. Orada 0-2'yi değerlendireceğim. Mutlaka değerlendireceğim ve bir hakkımı bu maçtan yana kullanacağım. Çünkü burada Azerbaycan bir beraberlik alırsa %10'luk dilimin içine gireceğiz ve herkesin beklediğinin tersine bir sonuç çıkacağı için de mutlaka 15'e ya da 14'e iyi para verecektir diye düşünüyorum. O yüzden mutlaka burada 0'ı işaretlemek gerekiyor ama oyun anlamında bakarsak eğer Belçika eğer eski gücünde olmasaydı ya da Belçika eski gücünde olsaydı hiç burada sıfırı karıştırmayacaktım. Ama Belçika eski gücünden uzak bir oyun oynadığı için önemli oyuncularının sakat olmasını da işin içine koyduğumuzda ki KDB gibi değil mi? Bunlar da çok önemli. Mutlaka burada bir Toto açısından, para kazanma açısından sıfır değerlendirmesi yapılabilir diye düşünüyorum efendim. Tek geçecekler tabii ki de yine sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Belçika'yı tek geçebilirsiniz. Estonya-İsveç maçında Estonya'nın yani standart oyunuyla birlikte, son dönemde izlemiş olduğumuz oyunuyla birlikte İsveç'e karşı diş geçirebilme ihtimalini düşünmüyorum. Ben burada %18'lik bir beraberlik oynanmış. Azerbaycan'dan daha çok güvenilmiş aslında beraberliğine genel olarak. Ama ben burada herhangi bir Estonya sürprizine yer vermedim sevgili dostlar. O yüzden İsveç'in bu mücadeleyi 2-0'lık skorla kazanabileceğini deplasmanda da olsa düşünüyorum. Yine tek geçtiğim bir mücadele olacak. Ukrayna-İngiltere maçı zor maç. Baştan söyleyelim, İngiltere her ne kadar çok kaliteli bir kadroyla son dönemlerde turnuvalarda bir şeyler yapıyor olsa bile, değil mi? Beni yakından takip edenler sevmediğimi bilirler. İngiltere milli takımını sevmediğimi bilirler. Mesela futbol olarak hep övdüğüm bir Premier Ligi var. O ayrıdır ama milli takım bazında baktığımızda İngiltere milli takımı olmasına rağmen bu kadar yüksek seviyede loserlık yaşamaları da enteresan geliyor ve hakları yok aslında. Bilmiyorum haklı mıyım bu konuda? Yani bu İngiltere milli takımının bir turnuvada ya da herhangi bir turnuvada, Dünya Kupası veya Uluslar Ligi'ni falan demiyorum. Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası. Yarı final oynamaması başarısızlıktır. Hepsinde oynamak zorundadır. Oynamalıdır. Ya biz yaptık, denedik, elimizden geleni yaptık, olmadı falan. 65 sene öncelerde başarılar falan. Bunları hep konuşuyoruz. O yüzden söylüyorum bunu. Hep bu yüzden öne çıkarıyorum İngiltere'yi. Zaten az önce de konuşurken sizlere karşılaşmaları anlatırken de Portekiz ve Fransa dedim bakın. Avrupa'da benim için öne çıkan milli takımlar içerisinde en kaliteli futbol oynayan, kadrosunu söylemiyorum. En kaliteli futbol oynayan, hadi kadroyla beraber de işin içine koyalım, Portekiz ve Fransa'dır efendim bence. Düşüncem bu yönde. Tabii ben Belçika'nın düşüşünü söyledim. İngiltere'de herhangi bir düşüş yok. Devam ediyorlar yollarına. Bu maçı kazanmaları halinde iyiden iyiye rahat çıkacaklarını biliyorum ama Ukrayna, Çekya, bunları da sizlere yıllardır hangi yönde anlattığımı sizler benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden böylesi bir deplasmanda İngiltere fark atsa bile ben sıfırı her yerde işaretlerim efendim. O yüzden 0 ve 2 şeklinde bu mücadeleyi değerlendireceğim. Hatta maçın berabere bitebilme ihtimalini de düşünüyorum sevgili dostlar. Öne çıkardığım yine tercihlerden bir tanesi olabilir. Devam edelim. Romanya İsrail ile oynayacak. İsrail hücum yapan bir takım biliyorsunuz. Sürekli olarak hücumlarından kazandığımız bir takım. 2 golünü atar 2.20. Maçında 1.5 üstü olur 1.34 falan gibi oranları verir genelde iddaa üzerinde. Tabii Romanya burada bozabilir mi, kazanabilir mi? Herkes Romanya tarafına gitmiş burada. Ancak ben İsrail tarafına dikkat çekmek istiyorum. İsrail bu deplasmandan puan alırsa çok şaşırmayacağım ben efendim. Çünkü hücumu dengeli bir şekilde oynayabilen takımlardan bir tanesi. Evet, kalesinde çok gol gördüğünü de son dönemde görebiliyoruz. Özellikle son 2-3 yıllık periyoda baktığımızda Net olarak bunu söyleyebiliyoruz ama yine de Romanya karşısında iç sahada maçını kazanmak zorunda olan Romanya karşısında puan alması bizi çok fazla şaşırtmaz diyelim efendim. O yüzden yine çiftli alacağımız maçlardan bir tanesi 1 ve 0 şeklinde. Tek alacaklar doğrudan 0'da alabilirler. Bunları da ekstra olarak belirtiyorum. Bunlar benim kendi fikrimdir efendim. Devam edelim. Finlandiya bir maç oynayacak tabii. Kazakistan'da oynayacak. Gitti geldisi zor olacaktır tabii. Avrupa sınırları içerisinde bile olmayan bir karşılaşma olacak. Bildiğiniz gibi konfederasyon kurulduğu için işin içinde olan İsrail'i, Kazakistan'ı, Gürcistan'ı, Ermenistan'ı vesaire birçok takım var biliyorsunuz. Hatta Türkiye'nin bile ne işi var diyenler de oldu. Son 5 yıla bakıldığında hani Asya tarafıyla alakası yok aslında Avrupa'nın gibi. UEFA olduğu için söylüyorum organizasyonu. Uzağa gidecek Finlandiya. Önemli bir karşılaşma oynayacak. Zor da bir mücadeleye çıkacak Kazakistan'la. Bunun dönüşünde o mental ve fiziki yorgunlukla birlikte Danimarka karşısında olabildiğince zaten temkinli oynayan profil bir takım. Olabildiğince temkinli bir futbol oynayacak. O yüzden bir beraberlik çıkabilme ihtimali elbette var. Ancak Danimarka'nın futbolu da yine işte Portekiz'i söylüyoruz değil mi? Fransa'yı söyledim falan. İngiltere belki ondan sonra geliyor olabilir ama onlardan hemen sonra gelecek Avrupa milli takımları futbolu içerisinde yer alıyor sevgili dostlar. Oyun olarak Danimarka'nın futbolu. O yüzden göze hoş gelen futbolu da göz ardı etmemek lazım. Finlandiya'nın kapalı oyunu sıkıcı olabilir. Oyunu alta çekebilir. O yüzden ya 1-0 Danimarka kazanır ya da 1-1'lik bir sürpriz çıkabilir. Yine bakın bence berabere bitebilecek bir karşılaşma. Siz de belki yine Tutto Lig'de bu maçın beraberliğini yazacaksınız. Göreceğiz bakalım hangi maç en çok yazılacak ve aşağıdaki o etkileşim, o kazanç etkileşimi bakalım yine hangi yönde olacak. Çok güzel yorumlar da geliyor. Beraberlikler konusunda özellikle her hafta birçok üyemiz ve izleyenimiz çok güzel de faydalanıyorlar. O yüzden tüm yorum yapan arkadaşlarıma tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Şükranlarımı iletiyorum efendim. Ve devam edelim. Karadağ, Bulgaristan. Bulgaristan'dan potansiyel sürpriz beklenebilecek bir maç. Karadağ kazanır gibi aşırı bir yüklenme var. %56 ile ancak Bulgaristan'ın son dönemde oynamış olduğu oyun çok çok önemli. Evet, Karadağ'ın iç sahadaki mücadelesini biliyoruz. Bulgaristan'ın eski gücünden uzak olduğunu biliyoruz. Ama o toparlanma sinyallerini son izlemiş olduğumuz Bulgaristan'da gördüğüm için Karadağ ağım şahım bir takım olarak gözükmüyor benim gözümde. O yüzden Bulgarların galibiyeti burada haftanın sürprizi olabilir efendim. Ben öyle düşünüyorum. 1 ve 2 tercihleri de bu karşılaşma için güzel olacak görüşündeyim. Yine benim çiftli kendi görüşümdür efendim. Arnavutluk'la Polonya oynayacak. Yine hücum yönünde Polonya tarafının tabii ki de favori olduğu bir karşılaşma. Ancak Arnavutluk'un iç sahada oynamış olduğu mücadelelerde seyirci desteğiyle beraber yine saha içerisinde mücadele yönünden, yani ikili mücadele yönünden fazlaca kalmaya çalıştığını görüyoruz. Yoksa ön taraftaki teknik kapasitesi Polonya ile çok fazla ölçülecek bir takım değil. Polonya'nın yine bir maçı var ama sıradan bir karşılaşma var. Yani ter atacağı bir karşılaşma var. Bunu bahsetmiştim yine Analiz programımızda. O yüzden oradan gelecek olan Polonya'nın ben çok fazla yorulacağını düşünmüyorum. Polonya galibiyeti çıkabileceği gibi bu sefer Bulgaristan gibi değil, hani yapabileceğini gördüğüm potansiyel olarak değil, Toto açısından sadece Arnavutluk sürprizini çıkabilme ihtimalini düşünüyorum sevgili dostlar. O yüzden tek atacaklar Polonya atabilir. İkiye getirecek olanlar veya sürpriz kolon değerlendirmesi yapacak olanlar alt alta 64'lüklerde, 128'liklerde yine Arnavutluğu Polonya ile beraber işaretleyebilirler görüşündeyim. Ve devam edelim. Litvanya ile Sırbistan oynayacak. Aslında bir basketbol mücadelesi olsa mükemmel bir karşılaşma olabilirdi. Baremi 198'den açarlardı mesela. İki takımın savunmasıyla alakalı da biz de alt derdik. Herkesin tersine alt derdik. Çünkü hem Litvanyalıların basketbolunu biliyoruz hem de Sırpların basketbolunu biliyoruz. Çok güzel bir basketbol maçı olabilirdi ama futbola bakıldığında Sırpların Litvanyalılara o lise stadında oynanacak olan Litvanya mücadelesinde ağır gelebileceğini düşünüyoruz. Futbol olarak bir mucize beklemiyorum bu mücadelede. Sırbistan maçı kazanacaktır bana göre. İrlanda Hollanda ile oynayacak. Hollanda da yine aynı Belçika gibi düşüşte olan, daha sonradan yeni bir yapılanma içerisine giren ancak farkını göstermek amacıyla yine iyi oyuncularla beraber farklı formasyon ve düzenlerde de oynayan bir takım. O yüzden Hollanda efendim şöyledir böyledir diyemiyoruz Hollanda için. Bunlardan bahsedemiyoruz. İrlanda gibi bir takımla oynayacaklar. Tamamen fizik mücadelesi yüksek olan bir takımla, alan kapatan bir takımla mücadele edecekler. Hangi takım daha kreatif? Tabii ki de Hollanda. Kim Hollanda'yı oynamış? Herkes. %73'le. Ancak bunu çiftli olarak, bütçe olarak ayırırsanız, çiftli olarak kullanırsanız yine bir beraberlik çıkabilme ihtimalini yüksek görüyorum ben. Hollanda'nın oynamış olduğu özellikle deplasman oyunlarına çok fazla güvenmiyorum. Burada Memphis öne çıkar. Onu söyleyeyim. Uzaktan atacağı şutlarla falan kilidi öyle açabilir Hollanda. Açamazsa sıfıra dönebilir. Bu yönde bir karşılaşma izleyebiliriz. Hollanda kazanırsa normal ama sıfırı işaretlerseniz burada bütçe ayırırsanız tabii ki de kazanç açısından bir tık öne geçebilirsiniz diğer arkadaşlarımıza göre. Tek alacaklar Hollanda alacaklar. Ben de yine tekli yaptığım kolonlarda Hollanda olarak değerlendirdim. Şimdi Letonya Galler'le oynayacak. Letonya'yı da bizim maçta hem fizik hem de zaman zaman hücum konusunda tehlikeli olduklarını gördük. Ama hücumdaki oyuncularına baktığımızda bitiricilik konusunda problem yaşadıklarını gördük değil mi? Evet, iyi bir fizik takımı olabilir, güçlü kuvvetli bir takım olabilir. İkili mücadelelerin hepsinde ayakta kalıyor olabilirler. Ama mental olarak da yine bunu analiz programında da söyledim. Dağılmaya çok müsait bir takım. Gazla devam ediyorlar. Pıt dağılıyorlar hemen. Bir tane gol yedikleri zaman dağılıyorlar. O yüzden Galler çok kuvvetli. Hayır değil. Galler de çok kuvvetli bir takım değil. Galler'in üzerine gitmezseniz alan bulan bir takım da değil ve bu yönde çok kreatif bir takım olduğunu da görmüyoruz. Özellikle o işte 18'e giriş konularında biraz da Random yani rastgele hareket ettiklerini de görebiliyoruz. Doldur boşaltlar, yay üzerinde 2'ye 1'ler değil de biraz daha işte seken toplarla birlikte devam etme yönünde bir Galler görüyoruz. Topun tamamının Galler'de olacağını düşünsek de Letonya'dan yine bir beraberlik çıkabilir. Bu da yine günün 5. beraberlik mücadelesi olarak gözüküyor benim nezdimde. O yüzden 0-2 işaretleyeceğiz. Tek alacaklar da Galler'e güvenmesinler bence. Doğrudan 0 olarak mücadeleyi değerlendirsinler. Bakarsınız o dağılma sürecini yaşamaz Letonya. Gol yemezse. Hani 1-1'e falan da aday bir maç. Onu da belirteyim. Sanki Galler kazanacak gibi gözüküyor ama ben bu yönde düşünmüyorum. İzlanda ile Bosna Hersek oynayacak. Bu da potansiyel. İzlanda'nın yine Lüksemburg'la bir maçı var. Onu da enine boyuna değerlendirdim. Son maçlarından bir tanesi çıkacak orada. Aslında o maç belirleyici olacak bu karşılaşma için ama hani Toto'da oynuyoruz ya. Bir değerlendirelim dedik. İlk önce profillere bakarsak eğer daha dengeliyle daha hücum oynayan takımın mücadelesi bu sevgili dostlar. Yani İzlanda işte evinde tamamen hücum oynayacak. Oynuyor da evet, dengesi nereye kadar o tartışılır. Hangi dengede durmaya çalışıyorlar o tartışılır. Nerede duruyorlar hat olarak onlar her maç değişmiş mesela bakıldığında. Detaylı olarak bakıldığında her maç değişmiş. Rakibe göre değiştiriyorlar bunları. Bosna'da bakıyorsun evinde Lüksemburg'a kaybetti mesela 2-0. Habire hücum oynarken iyi bir geçiş takımıyla karşılaştığı için. O yüzden burada karşılayan Bosna Hersek tabii ki de bence daha fazla avantajlı. Ama İzlanda'da maçı kazanırsa 1-2 şeklinde bu maçı işaretlersek yolumuza güzel bir şekilde devam ederiz gibi gözüküyor. İzlanda'ya çok oynanmış, aşırı oynanmış. Burada gidip Bosna Hersek tarafını ben daha çok favori görüyorum aslında. Bekleyerek oynayacağı için. Burada %24 ile oynanmış. Ben tam tersi olabileceğini düşünüyordum. Hoşuma gitti. Onu belirteyim. %40 Bosna bekliyordum mesela. %25'lerde İzlanda, 30'larda İzlanda bekliyordum. Öyle bir şey olmamış, tersi olmuş. Ben Bosna tarafındayım ama yakalamak amacıyla yüksek bütçeli olan bir tane kolonumda da 1-2 şeklinde mücadeleyi değerlendireceğim. Herhangi bir beraberlik beklemeyeceğim. Şimdi Güney Amerika grubuna baktığımızda tabii Dünya Kupası elemelerindeki ilk karşılaşmalar. Hemen Uruguay-Şili maçını söyleyelim. Takip etmiyorum. Uruguay milli takımında oynayanları falan biliyorum ama ne sistemini bilirim ne hocasının ne oynattığını bilirim. Hatta kimi oynatacağını falan basın bile bizden ayrı. Değil mi? Biz uyurken onların basını ayakta, onlar uyurken biz ayaktayız. Biz takip edebilme ihtimalimiz yok orada. Hani burada bir şey anlatıp ahkam kesmek de saygısızlık olur sizlere. Bir şey biliyormuş gibi anlatmayalım burada. Uruguay ile Şili karşı karşıya geldiği bir mücadelede evinde oynuyorsa Uruguay şu anki kadro potansiyeline baktığımızda maçı kaybetme ihtimali düşük diye düşünüyorum ben. 1-0 alınır. Tek geçecek olanlar bir geçebilirler. Öyle bir değerlendirme olabilir. Zaten %60'la da oynanmış. Hani Şili ne kadar tehlikelidir değildir ne bileyim bu Bulgaristan'dır, Bosna Hersek'tir ya da Slovakya Portekiz maçındaki Slovakya gibi falan anlatamayız burada. Çok zor olur. Ya da Ermenistan'ı bile biliyoruz mesela. Burada anlatmamız zor olur bu karşılaşma. O yüzden Uruguay'ın kazanması normaldir ama maçın normali bütçem varsa 1 ve 0'dır. Bunu da belirtelim. Brezilya Bolivya hep konuştuğumuz şey. Bolivya Arjantin.
Bolivya Arjantin olsaydı Bolivya. Niye? Aşırı rakım gördük bunları. Dizler tutmadı falan değil mi? Beşleri var. Bolivya Brezilya olsa gene Bolivya olabilir ama Brezilya Bolivya maçı olduğu zaman Brezilya. Olması gereken o. O yüzden zaman harcamamıza gerek yok. %90. Zaten bu maç patlarsa devreder. Onu net olarak söyleyeyim. %90. Bu maç 0 biterse, Bolivya 1-1 falan kalırsa Toto devreder efendim. Önümüzdeki hafta bakarız duruma göre. Çok teşekkür ediyorum izlediğinizden dolayı. Şöyle ekspres bir program oldu. Hakkınızı helal edin bu konuyla ilgili. Ben de çok konuşmak isterim aslında. Bütün detayları anlatmak isterim ama oyuncu karakterlerini bağlayarak, takım karakterlerini yine işin içine koyarak, ulusal kimlikleri de işin içine koyarak değerlendirmeler yapmaya çalıştık kısa şekilde ve son dönemde gözlemlediğimiz kadarıyla işte oyuncular bir araya gelecek efendim. Bunlar ne oynayacaklar ne oynamayacaklar bilmiyoruz. O yüzden izleyeceğiz, takip edeceğiz. Aa geldi yattı tuttu yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz milli arada. Sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimle efendim. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.